Merhaba sevgili çocuklar. Yeni bir konuyla beraberiz. Bugünkü konumuz doğa olayları. Doğa olayları, havada meydana gelen değişikliklere doğa olayları denir. Diğer adı da hava olaylarıdır. Hava sıcaklıklarındaki değişiklikler hava olaylarını meydana getirir. Nedir bu doğa olayları? Rüzgar, yağmur, kar, dolu, sis, şimşek, gökkuşağı ve gök gürültüsü. Çocuklar, doğa olaylarını anlatmaya geçmeden önce sizlere bulutlar nasıl oluşur önce onu anlatmak istiyorum. Buradaki görselimizden yola çıkarak anlatayım. Sıcaklıklar denizlerde ve göllerdeki suları buharlaşmasına sebep olur. Buharlaşan su damlacıkları gökyüzüne doğru çıkar. Ama bizler bunu gözle göremeyiz. Bizler bulutları görebiliriz. Bu su damlacıkları bulutları oluşturur. Şimdi geçelim doğa olaylarına. Yağmurla başlayalım. Yağmur bulutlardaki su damlalarının yeryüzüne inme olayıdır çocuklar. Rüzgar da sıcak hava ile soğuk havanın yer değiştirmesi sonucu oluşan esintiye denir. Burada görsellerde yağmur ve rüzgarı görüyoruz. Umarım sizler için çizdiğim görselleri beğeniyorsunuzdur. Evet, dolu ile devam edelim. Dolu su damlalarının buz haline gelerek yeryüzüne inmesine denir. Kar ise su damlalarının hafif sertleşerek yeryüzüne inmesi olayıdır.
Evet, yine görsellerde dolu ve kar görmekteyiz. Devam edelim. Şimşek, artı ve eksi elektrik yüklü bulutların karşılaştıklarındaki elektrik boşalmasına şimşek diyoruz. Gözle görülen elektrik boşalmasıdır. Gök gürültüsü de şimşek çakması esnasında oluşan patlamaya benzer çok yüksek sestir. Yıldırım ise gök gürültüsü ve şimşekten oluşan gökyüzü ile yeryüzü arasındaki elektrik boşalmasına denir. Gökkuşağı, güneş ışınlarının yağmur damlalarında kırılmasıyla meydana gelen 7 renk ışığa denir. Sis, sıcak ve nemli havanın aniden soğumasıyla oluşan dumana diyoruz çocuklar. Evet, yine görsellerde şimşek, gökkuşağı ve sis görmekteyiz. Çocuklar, hava olaylarının olumsuz etkileri olabilir. Nelerdir bu olumsuz etkiler? Yağışlı havalarda ve karlı havalarda yollar kayganlaşabilir ve sakatlanma yaşayabiliriz. Dikkatli olmamız gerekir. Doğa olayları yaşamımızı etkiler. Dolayısıyla doğa olaylarının olumsuz etkilerinden kurtulmak için hava durumunu mutlaka takip etmeli ve dışarıda giyeceğiniz giysileri seçmeliyiz. Tabii diğer önlemleri de almalıyız. Mesela yağışlı havalarda yanımıza şemsiyemizi almamız gerekir ve o soğuk havaya uygun kıyafetler giymemiz gerekir. Yıldırım çarpmasına karşı yüksek binalarda oturanlar yıldırım sağan bir alet var, onu taktırmaları gerekir. Bu tür önlemlere dikkat etmemiz gerekiyor. Peki hava durumu takip etmeli dedik. Hava durumunda neler görürüz? Onlardan bahsedelim. İlk resmimizde bulutlu, parçalı bulutlu, yağmurlu, güneşli ve karlı. Hava durumunda bunları izleyip gözlemleyebiliriz. Bugünkü dersimiz burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki küçük zile basabilirsiniz.